Bazı ölçme işlemleri ve bu ölçme işlemleri sonucunda yapılan hesaplama aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre yapılan ölçümlerin hangilerinde yalnızca temel büyüklüklerin ölçümü yapılmıştır? Yalnızca demiş arkadaşlar, temel büyüklük olsun. Prizma biçimindeki bir cismin boyutlarını ve kütlesini ölçüp öz kütlesini hesaplamak. Şimdi ölçümü yapılan büyüklükleri sorguluyoruz burada. Neyi ölçmüşüz burada? Cismin boyutlarını, yani uzunluk ölçüsü. Uzunluk neydi? Temeldi değil mi? Boyutlar uzunluk oluyor. Kütle de temel büyüklüktü değil mi? Kütlenin kısa uzunumuz K'si kütleydi. Uzunluk da U da uzunluktu. Bunları ölç, uzunluklarını yapmışız, ölçmüşüz. Sonra öz kütleyi hesaplıyoruz. Çarpıyoruz, bölüyoruz, hesaplıyoruz değil mi arkadaşlar? Ölçümü yapılanlar temel büyüklük olmuş oluyor. O yüzden birincisinde temel büyüklükler ölçülmüş. Bir direncin üzerinden geçen akım ve uçlar arasındaki gerilimi ölçüp direnci hesaplamak. Ölçümü yapılanlar ne? Akım ve gerilim. Şimdi akım neydi? Kısa muzun I'sı neydi? Kısa muzun A'sı arkadaşlar akım şiddetiydi. Yani akımımız temel büyüklük ama gerilim burada kısa muzun içinde yok. Temel değil, bu türetilmiş büyüklük. Ölçüm yapılanlarda şu gerilim temel değil. O yüzden yalnızca soru ikincisi doğru değil. Bir telin ilk ve son sıcaklığını, yani sıcaklık diyelim, kısa muzun arkadaşlar. Bu neydi? S'miz burada sıcaklıktı. Temel büyüklük. İlk ve son sıcaklıkları, ilk ve son boyu, ilk ve son boy diyor. Boy da uzunluktu arkadaşlar. Yani sıcaklık ve uzunluklar neydi? Kısa muzumuzun temel büyüklükleriyle sıcaklık ve uzunluk. O yüzden burada da yalnızca temel büyüklükler ölçülmüş. Yani cevabımız Denizli olacak. Kütlesi ne olan bir cisim şekil birdeki D öz kütlesi sıvıya bırakıldığında şekil ikideki gibi dengede kalır. Bu ne demiş oluyor? Yani bu cismin öz kütlesi burada tamamen askıda kalmış arkadaşlar. Tamamı batmış. Askıda kalmış. O yüzden bu cismin de öz kütlesinin D olduğunu söylemiş oluyor değil mi bize? Askıda kaldığına göre. Kütlesi öz kütlesi verilen aşağıdaki kaplarda hangisi şekil birdeki kaba bırakılırsa kaptaki sıvı H kadar yükselir demiş. Şimdi H kadar yükselme. Burada o zaman şunu söyleyeyim. Bunun hacmine V dersem Evet. Tamamına V diyelim. Tamamına V dersek bu cismin hacmine V dersem. Öz kütlesini nasıl yazıyorduk arkadaşlar? M bölü V yazıyorduk değil mi? Yani buradan M eşittir. V'miz ne olmuş oluyor daha doğrusu? M bölü D olmuş oluyor arkadaşlar değil mi? Şimdi bunun kütlesini V, M vermişti bakın. Öz kütlesini de D vermişti. Hacminde biz V'yi M bölü D. Bu H'ımız neye eşit? Direkt batan kısım. Yani V kadar batarsa cisim suyun içine V kadar girerse H kadar yükselecek diyebiliriz. iki V batarsa iki H, üç V batarsa üç H yükselecek diyebilirsiniz. Batan hacimle değil mi? Orantılı bu yükselme miktarı. Buna göre şimdi gelelim. Bir kere bu cisim ne yapacak? Bunun bir kere şeyine gelelim. Hacmini bulun desem bunun hacmini. Ne dersiniz? Bu birinci şıktaki M bölü iki D değil mi bunun hacmi? Bu ne olmuş oluyor? V bölü iki olacak tamamı. Tamamı. E cisim iki D öz kütleli olunca D'yi atınca tamamı batacak. E V bölü ikinin tamamı batsa bile yüksekliği ne olacak? H bölü iki kadar yükselecek. Bununkine gelelim. Şuna. Hacmi ne kadar olacak bunun arkadaşlar? E, M bölü D bölü iki olacak. Bu ne oluyor? iki M bölü D. Yani iki V olacak bunun hacmi. Tamamı batarsa iki H yükselecek. Ama bakın dikkatli olun. Bu cisim D bölü iki yoğunluklu cisim D'ye atılırsa ne yapar? Yüzer. Ama nasıl yüzer? Şu nasıl yüzer? İkinci cisim. Bunu attığımız zaman yarısı batar. Bakın bunun öz kütlesi suyun yarısı olduğu için tamamı değil yarısı batmış olacak. Yani iki V idi bunun hacmi. Yarısı suyun içinde, yarısı dışarıda olacak. O zaman bu, bu cisimde ne kadar yükseltecek sıvıyı? Yarısı battığı için batan kısım V ve batanımız V kadar. O yüzden de bu H kadar yükseltmiş olacak sıvıyı. Değil mi? O zaman cevabımız B olur. Diğerlerine bakmak isterseniz zaman uzatır ama isterseniz deneyelim. Bunda ne olur? İşte bunun hacmine kadar iki M bölü D bölü iki dersek hacmini bulursak buradan dört M bölü D hacmi olur? dört V olur bunun tamamı. Bunun da ne olacak? Yarısı batacak. Bunun yarısı batınca iki V'si batacak. iki H yükselmiş olacak bunda. iki V'si batacak. Çünkü yoğunluğu suyun yoğunluğunun yarısı. Buna gelin bakın D'ler, öz kütleleri eşit. Yani bunların tamamı askıda kalacak değil mi ikisi de? Peki bunun hacmi ne kadarmış bakalım? iki M bölü D hacmi, şununki D şıkkındaki, yani iki V tamamı suyun içine gireceği için bu iki H yükseldi. Şu M bölü M bölü iki bölü D, yani M bölü iki D, o da V bölü iki olur bunun tamamının hacmi. Askıda kalacak. Yani tamamı suyun içine girecek. Bu da H bölü iki yükseltir. Yarısı battı. V bölü iki battığına göre H bölü iki. O yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır arkadaşlar.
Sabit derinlikli bir dalga leğeninde doğrusal dalga üreten sabit frekanslı bir kaynak çalışarak su dalgaları oluşturuluyor. Dalga leğeninden bir miktar su alınırsa ne olmuş oluyoruz arkadaşlar? Leğende derinliği azaltıyoruz. Yani e, hız neye bağlıydı? Ortama bağlıydı. E, derin yerdeki hızımız sığdakinden büyüktür. E, su aldığımızda bir miktar su alınca sığlaştırıyoruz. Yani hızımızı ne yapmış oluyoruz? Derinden sağa çevirdiğimiz için havuzu hızımızı azaltmış oluyoruz değil mi? Yayılma hızı azalmış olacaktır. Peki burada değişmeyen şey, kaynakla bir değişiklik yapmıyoruz. Kaynakla değişiklik yapmayınca neydi formülümüz bizim? E, lambda eşittir. Hani V eşittir. En, en meşhur formülümüz bu. Bütün dalgalarda geçerli. V eşittir lambda çarpı F. Dalga boyu frekans çarpımı hızı veriyordu. Buradan lambdayı çekersek neydi? V bölü F idi. Bu arkadaşlar sadece ortama bağlı. Hızımızın ne olduğunu söyledik. Azaldığını mı söyledik leğenden sonra? E bu ne oluyordu? Kaynağa bağlıydı. Sadece kaynağa bağlıydı. Bunda bir değişiklik yapmıyoruz. Yani kaynakla ilgilenmeyince bunda bir değişiklik yok. O yüzden hız azalınca dalga boyu da azalmış oluyor. İki dalga tepesi arası uzaklık aslında ne olmuş oluyor zaten? Lambda olmuş oluyor. Lambda da azalmış olacaktır. Periyot ne oluyor? Periyodumuz frekansın tersiydi. E, frekans değişmeyince periyot da değişmemiş olacak. Bunlar değişmez. O yüzden bir ikiye yani cevabımız Denizli olacaktır. Bir üretim tesisi kurmak isteyen bir girişimci kullanması gereken elektrik enerjisi kendi üretmeyi düşünüyor. Bu üretim sırasında iş ise çevreye zehirli gaz çıkışının sıfır olmasını istiyor. Buna göre bu girişimciye yapılan tavsiyelerden hangileri uygundur? Fosil yakıt kullanmamalısın. Evet, neydi? Fosil yakıtlarda gaz çıkışı, zehirli gaz çıkışı oluyordu. O yüzden bu uygundur değil mi arkadaşlar? Çıkış olmasını istemiyorsun. Rüzgar türbininden yararlanabilirsin. Neydi arkadaşlar? Burada hiçbir çıkış olmuyor. Yani zararlı gaz çıkışı yok. Ee, bunu kullanabilir arkadaşlar. Çevreye zararı da yok. Fotovoltaik güneş pilleri kullanabilirsin. Bunu da arkadaşlar çevreye herhangi bir gaz çıkışı yoktu. Bunu da kullanabilir. Yani cevabımız Edirne olacak. Bisikletle gezintiye çıkan Ayşe üç bölümde oluşan yolun ikinci bölümünde bir yokuş sabit süratle çıkışıyor. Yokuş çıkarken yorulan Ayşe yolun ikinci kısmında yokuş aşağı hareket ediyor. üç bölümde oluşan yolun birinci bölümünde bir yokuş. Birinci bölümde yokuş çıkıyor diyor arkadaşlar. Şöyle. Sabit süratle çıkıyor diyor beyazıyla. Çıkarken yorulan Ayşe yolun ikinci kısmında yokuş aşağı hareket ediyor. Şu tarafa doğru aşağı hareket ediyor.
Ve biraz dinlenme fırsatı buluyor. Ancak bir kısımda hızlanmamak için frenleri kullanıyor. Burada da ne yapıyor? Frenleri kullanıyor. Hızlanmamak için yine sabit hızla gidiyor. Fren kullanıyor. Yolun üçüncü kısmı ise yol düzleşiyor ve kısmına fazla yorulmadan yavaşça pedal çevirerek sabit süratle yoluna devam ediyor. Buna göre yolun hangi bölümlerinde Ayşe ve bisikletten oluşan sistemin dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket etmiştir? Şimdi bakın, dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket ediyorsak F netimiz ne olacak bizim? Sıfır. Yani ivmemiz sıfır olacak. Yani hızımız ne olması lazım? Sabit olması lazım. Nerelerde sabit hızla gidiyor? Şimdi yukarı çıkarken sabit hızla çıktığını söylemiş mi? Sabit süratle çıkıyor demiş. O zaman dengelenmiş kuvvetler etkisinde çıkarken birinci kısmında. Son kısmında da sabit hızla gittiğini söylemiş mi? Sabit süratle gittiğini söylemiş. Orada da dengelenmiş kuvvetler etkisinde. Şimdi ikinci kısım için kesin konuşmuş mu? Bakalım ona. İkinci kısımda yokuş aşağı hareket ediyor ve biraz dinlenme fırsatı buluyor. Ancak bu kısımda hızlanmamak için frenleri kullanıyor ve sabit süratle bu kısmı tamamlıyor. Böyle bak, sabit süratle olduğunu orada da söylemiş. O yüzden burada da dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde. O yüzden üçünde de hepsinde de dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket etmiş olacaktır. Asal eksenleri çakışık X, Y, Z optik araçlarından oluşan düzenekte I ışık ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Aşağıdakilerde hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi burada ne var bakalım X'imize. Şimdi burada ne olmuş arkadaşlar? Asal eksene paralel gelen ne olmuş? Odaktan geçiyordu. Bu neydi bizim arkadaşlar? Bakın ışın geçmiş, bu mercek. Nasıl mercek? İnce kenarlı bir mercek olması lazım değil mi? Şöyle ince kenarlı bir mercek. Ayna olsaydı ışın geri yansırdı. Burada geçmiş. Asal eksene paralel gelen odaktan burası bunun odağı oluyor değil mi? Bakın burada ne olur? Burada ışın yine geçiyor. Burada bir mercek ama bu hangisi? İnce de olabilir, kalın da olabilir. Yani bu ince de olabilir, böyle kalın da olabilir. Kesin bilmiyoruz çünkü tepe noktasına gelen aynen geçiyordu. İnce de olsa, kalın da olsa geçiyor. Bu soru işareti bunun için. Yani bu ince de olabilir, kalın da kesin değil. Buna gelelim, burada bir ayna var çünkü ışın yansımış. Ama bakın bu aynanın şu noktasına gelen şöyle olsaydı, gelen şöyle, yansıyan böyle gidiyor deseydim, normalle bak bu aynaya dik duran ışın şöyle normal, açılar aynı, o zaman bu düzlem ayna diyebilirdim. Ama ne olmuş? Bir noktadan gelmiş, paralel etmiş. Bu hangi kurala benziyor? F nokta odaktan gelen ışın asal eksene paralel gidiyor değil mi? Bu şöyle çukur aynamız olacaktır arkadaşlar. Şöyle çukur, odağından gelen ışın asal eksene paralel gitmiş. X tümsektir demiş. Bu yanlış. X'imiz çukur. Y'miz kalın kenarlı mercek. Hangileri kesinlikle yanlıştır diyor arkadaşlar.
X tümsek ayna demiş. Evet, bu biz çukur ayna dedik. O zaman bu kesinlikle yanlış olur. Yanlış. Y kalın kenarlı mercektir. E, Y'miz bizim kalın kenarlı ya da ince kenarlı mercek, bu kesin değil. Bu soru işareti. Z'miz ince kenarlı mercektir. Zaten dedik ince kenarlı mercek, bu kesin doğru. Optik araçlar odak uzaklıkları eşittir. Bakın bunun odak uzaklığı ne kadar? iki birim değil mi? Asal eksene paralel odaktan. Bununkisi odak uzaklığı ne arkadaşlar? iki birimle odaktan gelen asal eksene paralel gitmiş. E şunun odak uzaklığını bilemeyiz. Tepeye gelmiş aynen geçiyor. Bunun odak uzaklığı ne olur olmaz bilmiyoruz. iki de olabilir, başka da olabilir. Yani olabilir. Bu kesin diyemeyiz ama olabilir yani. Onun soru işareti. X'imiz çukur aynadır. Doğru değil mi? Çukur dedik. O yüzden kesin yanlış olan A olmuş oluyor. Bir cisim ve çukur aynadaki görüntüsüyle ilgili çukur ayna. Hangileri doğrudur? Aynaya eşit uzaklıkta olamazlar demiş. Eşit uzaklıkta olamıyorlar mı arkadaşlar? Yani çukur aynada merkezdeki cismin görüntüsü nerede oluşuyor? Merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde ters aynı boyda oluşuyor değil mi? Olamazlar demiş. Bu ne olmuş oluyor? Yanlış değil mi? Olabilirler yani. Eşit uzaklıkta aynı boyda ters olabiliyorlar. Aynanın aynı tarafında olamazlar diyor. Bakın zaten söylediğimiz şey içinde. Aynanın önünde olan cisim görüntüsü de önünde yine aynanın tar- aynı tarafında. Öbür tarafında da olabildiği seçenek var. Önünde de olduğu seçenek var değil mi? Olamazlar demiş. Bu da yanlış olmuş. Eşit boyda olabilirler. Bakın verdiğimiz örnek üçünde açıklıyor. Eşit boyda olabiliyorlar mı? Bakın önde, altı üstü olabiliyorlar. O zaman yalnız üç olmuş olacaktır doğru seçenek.